Rüzgar değirmenleri estikçe demokrasi çarkları dönecektir arkadaşlar. Değirmenin demokrasiyle ne alakası var arkadaşlar? Adalet mülkün temelidir. Bunu biz nerede görürüz? Bütün mahkeme salonlarında görürüz. Gerçekten de adalet mülkün temelidir. Şimdi şöyle değirmen görünce size başka bir hikaye de anlatabilirim arkadaşlar. Hz Ömer zamanı Şam valisi bir cami yaptıracaktır. Cami küçük gelmiştir. Yeni bir cami yaptırmak ister ve orada bir Yahudinin toprağını zorla elinden alır. Tabi Yahudi buna itiraz eder. Ve gider Medine'ye, Ömer'e bulur. Sen benim de rızam olmadan senin valin benim zorla toprağımı aldı, arazimi aldı. Ben şikayetçiyim. Ve Ömer dinledikten sonra daha sonra valiye bir emir ulaştırır. Der ki yıkın o camiyi, adaleti yıkmayın işte arkadaşlar. Cami, şimdi değirmenlerin adaletle ne alakası var? Var, çok alakası var. Evet, Prusya Kralı 2. Frederick gezer, böyle güzel bir yerde vardı, dağın eteğinde, Potsdam'da güzel bir arazi görür. Der ki buraya bir saray yapın. Güzel saray yapılacaktır. Ama bir sorun vardır. Orada bir değirmen vardır. Ve o değirmenciyi bakarlar, ya giderler değirmenciyi bulurlar. Ya der buraya işte Frederick buraya bir saray yaptırmak istiyor. Ama senin bu değirmenin burada olmaması gerekiyor. Ne yapmak gerekiyor? O değirmenini bize satacaksın. Satmam, satarsın, satmam, satarsın. Veya bu değirmencide bir sorun var. Ve der ki Frederick çağırın şunu ya, kim satmıyor? Hayırdır, problemi ne? İşte ve değirmenci kralın karşısına çıkar. Der ki ne kadar para istiyorsun birader, söyle. Ben para istemiyorum. Bura bana dedemden kaldı. Dedemden babasına, babasından da bana. Ve burada benim atalarımın mezarları var. Ve benim çocuklarım burada büyüyecek. Ben burayı satmak istemiyorum. Ya der nereye istiyorsun arkadaşım? Sat, istediğin yerde, Prusya'nın her yerinde sen değirmen yapabilirsin. Diyor ki sen kralsın, sen istediğin yerde yap. Ya bir dakika, sen bildiğin değirmencisin, ben kralım. Ha, sen kimle yarışıyorsun yani? Ve burada inatlaşmalar olur. Sen kralsan ben de sen sıradan basit bir değirmenciyim. Her neyse. En sonunda bir kral sorar. Neyine güveniyorsun sen? Ben neye güveniyorum biliyor musunuz? Berlin'deki mahkemelere güveniyorum. İşte değirmencinin o güzel lafı, kral da der ki ya bu adam evet benim ülkemdeki mahkemelere güveniyor. Ve işte arkadaşlar hiçbir şekilde kral, kraliyet, hükümdarlık, sülale adaletten daha güçlü olamaz. Ve der ki kesinlikle o değirmene dokunulmayacak ve Prusya devam ettiği sürece daha sonra Almanya olacaktır. O değirmen hala döner. <coughs> İnşallah bir gün yolunuz arkadaşlar Potsdam'a gittiğiniz zaman da bir değirmen vardır. Değirmenin yanında saray vardır. O sarayla değirmen yan yanadır. Ve kral muhtemelen de sabahları kalkar. Hey değirmenci, bana bir tane ekmek. Ve kral da şunu söylüyordur. O sabahları o fırından gelen koku bana demokrasiyi, bana özgürlüğü, adaleti simgeliyordur arkadaşlar. Ve inşallah bu yel değirmenleri döndüğü sürece de demokrasi rüzgarları, adalet her zaman da dönecektir. Yani baktığımız zaman Yunan mitolojisinde bir tanrıça var, Themis.
Gözü kapalı, elinde bir adalet terzisi tutar ve şeriatın kestiği parmak acımaz derler ya arkadaşlar. Adalette her zaman için gözünüz kapalı olsun. İnşallah adaletin hiçbir zaman gözü açılmaz.